Hazal. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Yeni bir doğum videosuyla beraberiz. İneğimiz bugün artık doğumunu yapacak herhalde. Sancıları başlamış. Ne yapıyorsun Monika? Lapır lapır. Hatice kızım. Lapır lapır nasıl vuruyor? Kalktı gene. Sancısı var arkadaşlar. İyi. Doğum başlamış. Hayırlısı inşallah. Mevlam neylerse güzel eyler. Allah'ım inşallah kazasız belasız doğumunu yaptırmayı nasip eder arkadaşlar. Hay maşallah benim kızıma ya. Maşallah benim kızım, maşallah, subhanallah. Ey maşallah, maşallah. Arkadaşlar yine kendisi doğumunu yapmış. Ben hiç müdahale etmedim. Daha doğrusu görmedim bile yani. Doğum yaptığını bile görmedim. 5 dakikanın içinde doğumunu gerçekleştirmiş hayvancağız. Maşallah. Seri bitti arkadaşlar. Red serisi bitti. Siyah serisi başlıyor sanırım. Bu da Aberdeen Angus olmuş. Bakalım cinsiyet. Aa, boynuzlu. Bu da boynuzlu. Bakalım erkek mi? Maşallah maşallah. Erkek arkadaşlar. Oğlumuz olmuş. Bu da çok iri bir buza. Hey maşallah benim kızıma ya. Arkadaşlar şöyle gönülden yürekten maşallahlarınızı isteriz. Şu doğum olayını da konuşmamız lazım ya. Gene bir sürü yorum var. Bu hayvanları otun toprağın içine doğurtuyorsun diyorlar. Ben anlatıyorum defalarca ama siz anlamıyorsunuz. Anlatmayayım en iyisi arkadaşlar. Olay gördüğünüz gibi yani. Maşallah benim oğluma maşallah. Aslan gibi bir oğlumuz oldu arkadaşlar.
Erdem'e kardeş. Demek ki hayvanların doğumları... Uf, maşallah kızım, bu memeler ne böyle ya. Bu inek de çok süt var arkadaşlar. Bu inek çok sütlü bir inek. Bu ineği bir zamanlar ben sağıyordum. Bundan biraz olmazsa süt alalım ya. Bir yarasın, bir kendine bir getirsin de arkadaşlar. Ayağı bir kalksın, emsin, karnını falan bir doyursun. Sonra tekrar buluşuruz. Sürü yatıyor. Sürünün umurunda bile değil. Evet arkadaşlar. Buzağımız kurudu. İnek güzelce kurutmuş. Annesini de emdi. Çok şükür. Sağlıklı bir şekilde hayata adımını attı. Ne kızım ne? Ne istiyorsun kızım ha? Güzel kızım benim ha. Ne oldu? Ne oldu kızım? Neden rahatsız oldun sen? Buzağımızın ismini de Buğra koyduk arkadaşlar. Adapazarı'nda İsmail abim vardı. Onun bir isteği vardı. Onun isteği üzerine buzağımızın ismini de Buğra koyduk. Maşallah çok iri. Çok güzel bir buzağı arkadaşlar. Aberdeen Angus. Aberdeen Angus. Sende beyazlık var mı lan hiç? Arkadaşlar Görki'nin aynısı. Eski takipçilerimiz bilir. Bu Görki'nin anam anam bana koşup gelir bak. Görki'nin kardeşi bu. Yani Görki ile aralarındaki tek fark boynuz farkı. Bunda boynuz var. Görki'de boynuz yoktu. Bunun da bıyığında beyaz mı var? Yok. Şu alnında birkaç tane beyazlık var arkadaşlar. O da zaten Herkül'ün imzası. O zaman şüphede kalmıştım ben Görki'de. Kakül makül vardı. Aynı bunun gibi. Bu da kaküllü. Acaba küçük boğanın mı ki, bizim eski giden boğanın yavrusu mu ki diye şüphede kalmıştım da değilmiş arkadaşlar. Görkü de Herkül'ün yavrusuymuş. Yani bu onun kanıtı. Kanıtladı yani. Bu hayvan da iri arkadaşlar. Şey kadar değil. Erdem kadar iri olmasa da iri. Gel, hoş geldin. Gel al, al parmağını yani al. Gel.
Buğra, hoş geldin oğlum dünyaya lan. İyi hadi parmağımı em, oh. Doydu mu karnın? Doydu mu göbüş? Doydu mu göbüş? He? Göbüş doydu mu lan? He? Doymuş arkadaşlar, doymuş maşallah, inekte çok süt var. Annesi bunu doyurmuş yani. Doymuş, karnı doymuş. Açlığı yok. Şimdi bu kolostrum mideye gidecek. Hemen arkadan carayı atacak. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde Allah'ın izniyle hayatına devam edecek Buğra oğlumuz. Ne istiyorsun lan sen? He? <laughs> Bir saatlik inek yavrusu arkadaşlar. Daha doğalı bir saat oldu bu hayvan. Bir saatte her şey yoluna girdi. Yürümeyi falan öğrendi. Bizim buzağı büyütme şeklimizi çok eleştiriyorsunuz maalesef. Biz buzağları bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Yani biz buzağları annelerinden ayırmıyoruz. Ayırmak istemiyoruz. Hayvanlar birbirlerine doysun istiyoruz. Annesi yavrusuna, yavrusu annesine doysun istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız buzağı takibi çok zor olur diyorlar. Yani arkadaşlar nasıl zor oluyor ben onu da anlamıyorum. Asıl buzağı takibi kulübede zor olur. Yani buzağı kulübesinde bu hayvanı takip etmeniz çok zor. Yani gidip gidip bakmanız lazım. İşte dışkısına, onuna bununa bakacaksın, durumuna. Ama burada şimdi şöyle bir şey var. Bu hayvan, siz bunu bilmiyorsunuz. Size bunu da söyleyeyim. Yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bunu da öğrenin arkadaşlar. Bunu da öğreteyim ben size. Şimdi bunlarda alarm sistemi var arkadaşlar. Yani şu buzağı annesini emmez ise, bakın şu buzağı annesini emmez ise bu inek ortalığı ayağa kaldırır arkadaşlar. Yani alarm çalar. Alarm kurulu. 24 saat alarm var başında. Yani dijital alarm değil bu. Bu doğal bir alarm. <laughs> Maalesef bunları bilmiyorsunuz. Boş boş konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle bir hayvancılık ortamında hayvancılık yapmaya çalışıyoruz ki benim aklım duruyor arkadaşlar ya. Yani şu buzağı annesini emmediği, yani bunun saati var arkadaşlar. İnek sütünü dolduruyor. Buzağı çağırıyor. Buzağı gidiyor, annesini emiyor. Yani bu sistem böyle yürüyüp gidiyor. Yani bu sistemi bizim değiştirme şansımız yok. Yani Allah bu düzeni böyle kurmuş. Bu düzen böyle ilerliyor.
İnek memesini doldurduğu zaman, sütü hazır olduğu zaman yavrusuna diyor ki hadi yavrum gel diyor, em diyor. Yavrusu da oradan böğürüyor. İsterlerse uzaklar olsunlar yani, mesafe olsun. Birbirinin sesini duysun yeter bunlar. Bu ikisi birbirine kavuşuyor arkadaşlar. Şimdi inek memeyi doldurdu, sütü hazırladı. Yavrusuna çağırdı. Mö diyor. Oradan da buzağı me diyor. Biri mö'lüyor, biri me'liyor. Bunlar bir yerde buluşuyorlar, kavuşuyorlar, emişiyorlar arkadaşlar. Şimdi arkadaş diyor ki sen diyor buzağı takibi yapman imkansız diyor. Ben de diyorum ki ona ya kardeşim biz kaç buzağı kaybetmişiz ya. Biz kaç buzağı büyütememişiz. Veya bizim burada yanık buzağımız mı var? Yok ki, hiçbiri yok arkadaşlar. Ama hala adam aynı şeyleri tekrarlıyor, duruyor. Yani bunu birinden öğrenmiş veya bir yerde okumuş, buna inanmış kişiler bu arkadaşlar. Arkadaşım bu hayvanlarda alarm sistemi var. Bu buzağı bu anneyi emmediği zaman bu anne susmaz arkadaşlar. Susturamazsınız bu ineği yani. Bu inek 3 gün bağırır. 3 gün bağırır. Abartmıyorum bak. Bu buzağı bu ineği emmez ise bu inek 3 gün bağırır. Biz de bu bağırtıyı duyarız yani. Yani inek bağırıyorsa bilin ki buzağı emmiyordur arkadaşlar ya. Ne güzel bir sistem var. Bu sistemi görmüyor. Daha doğrusu bilmiyor. Çünkü yapmamış, yaşamamış. Hayatında hayvanın ne olduğunu bilmiyor. Hayvanın içinde durmamış. Hayvandan korkan insanlar kalkmışlar bize iş öğretiyorlar ya. Vallahi biraz ağır oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bize bu işi öğretmeyin kardeşim ya. Biz bu işi yapmıyoruz. Biz bu işi birebir yaşıyoruz yani. Yaşıyoruz. Biz bu işin içinde doğduk, içinde büyüdük, içinde de yoğrulduk. Yani artık ben bu hayvanlardan birisi olmuşum arkadaşlar. Yani bu sürünün içinde ben hiçbir şekilde bu hayvanlar beni yabancı görmüyorlar yani. Sen hayvanın içine girmemişsin. Hayatında inek sağmamış arkadaşlar adam. Hayatında ineğin ne olduğunu bilmeyen adam geliyor burada yorum yapıyor ya. Yani konuşmayayım konuşmayayım diyorum, müdahale etmeyeyim diyorum ama yok arkadaşım yani siz de işte bilgilendiriyoruz ya, iyi oluyor. Bilgilendirici bir video oluyor. Yani arkadaşlar hayvanlarda doğal alarm var. İnekle anneyi birbirinden ayırmazsan kafan rahat, hiç korkma. O hayvanı hastalandığını bilirsin yani. O hayvan süt içmediğini bilirsin. Tam tersi olursa, buzağı bağırıyorsa o zaman da inekte bir sıkıntı vardır arkadaşlar.
Yani bunların alarmı var. Bu hayvanların ses çıkartma yetileri var. Bu hayvanlar bir rahatsızlık hissettiklerinde bu hayvanlar bağırarak bize haber veriyorlar yani. Herkül oğlum. Ulan nasıl bir kralsın oğlum sen lan. Sana bir sarılayım arkadaşlar, dur ya vallahi. Haberden gelmiş oğlum lan. He? Haberden gelmiş Herkül. Haberden gelmiş oğlum lan. Aslan gibi bir oğlun olmuş lan senin he. Ay maşallah benim oğlum. Arkadaşlar bunun Haberden Angus oğlu oldu. Seri bozuldu herhalde Herkül ha. Redler bitti mi, ne oldu oğlum ha? Kırmızılar gelmiyor. Arkadaşlar 5 kırmızı 6. Haberden oldu. Ama bak hele boynuz var ha. <laughs> Çakal. <laughs> Oh. Aslan parçası ya. Dur dur, şımarma hemen, şımarma. Hayvana şöyle bir sarılmamış. Hayvana elini değmeye korkan insanlar kalkmışlar bize ders veriyorlar arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Kral aslanım benim be. Yavrunu gördün mü? Haberim bile yok değil mi? Haberi bile yok arkadaşlar. Ama maşallah bu büyük ya. Dün de bir arkadaşımız yorum yapmış. Hatta 2-3 tane yorum yapmış. Kendini tanımıyorum herhalde. Videomuzu, kanalımızı ilk defa izliyor. İsminin başında da DR var arkadaşlar. Sanırım doktor. Tanımıyorum yani. Ama DR yazıyor. Büyük ihtimalle doktordur. Şimdi o saygıdeğer doktor abime, arkadaşıma da yani bilmediği için yapıyordur. Şimdi diyor ki bu hayvanları diyor sistemin çok hoşuma gidiyor diyor. Sistemini çok beğeniyorum diyor. Erdem ne yapıyorsun oğlum? Memleket için çok güzel bir iş yapıyorsun diyor. Eymen, oh, güneşleniyorsun değil mi sahilde? He? Ne yapan lan Eymen? Hey maşallah benim oğlum. Ama diyor şu ahırdaki taşları maçları diyor bir temizle diyor. Çok dağınıksın diyor. Hayvanlar diyor doğduğunda diyor buraya doğuyor arkadaşlar. Yani bizim hayvanlar buraya doğuyor. Şimdi bu Buğra buraya doğdu.
Yani bu toz arkadaşlar, bu toprak değil. Yani doktor bey, bunun aslı toprak değil. Bunun aslı saman. Yani bu saman. Sizin istediğiniz saman arkadaşlar. Yani diyor ki hayvanları diyor samanın üstünde doğum yapsın diyor. Hayvanları diyor doğumhaneye al diyor. Doğumhane yap diyor. Doğumhaneye koy. Orada doğursunlar. Orada birkaç gün kalsınlar. Yani orada buzağıyla inek kendine gelsin istiyor. Ama işin gerçeği böyle değil maalesef. Şimdi bu hayvanlarda sürü psikolojisi var. Bu hayvanlar sürüde yaşamaya alıştıkları için biz bu hayvanları sürüden çıkarttığımız zaman bu hayvanlar strese giriyor. Yani hayvanın doğum süresi uzuyor. Buzağı işte uzayınca süre içeride buzağı bunalabiliyor, su yutabiliyor. Daha tehlikeli oluyor, daha riskli oluyor. Biz o yüzden inekleri sürüden çıkartmıyoruz. İnekleri de buzağlarının buraya doğmasında hiçbir sakınca görmüyoruz. Yani şunun üstüne buzağının doğmasında hiçbir sakınca görmüyoruz. Şimdi siz bunu toprak olarak görüyorsunuz veya pislik olarak görüyorsunuz. Ama aslında bunun özü saman. Yani işlenmiş saman bu. Yani bu bizim hayvanların önüne döktüğümüz yem sindirim sisteminden geçmiş, dışarıya atık olarak çıkmış, dışarıda güneşle kurumuş, tekrar toz haline gelmiş saman. Yani bunun aslı saman. Yani sizin istediğiniz altlık bu. <laughs> Yani bu da saman. Yani bu pis bir şey değil. Bu temiz. Bu saman yani. Bu işlenmiş saman. Toz haline gelmiş saman yani. Bakın içinde saman parçalarını zaten görürsünüz. Samanın ta kendisi bu. Yani uzaktan şey gibi gözüküyor. Toprak gibi, pislik gibi gözüküyor ama bunun aslı saman yani. Bunun içinde samanlar var yani. Bildiğimiz saman bu arkadaşlar. İşlenmiş saman. Hayvanın sindirim sisteminden geçmiş saman. Siz de haklısınız. Yani siz de tabii herkesin kendine göre görüşü, yorumu farklıdır. Doğumhanede doğum olabilir. Biz kimseye doğumhanede doğum yaptırmayın demiyoruz. İsteyen istediği yerde hayvanına doğum yaptırabilir. Biz kimsenin işine karışmıyoruz. İsteyen hayvanın altına saman serebilir. İsteyen halı serebilir. İsteyen pamuk serebilir.
İsteyen istediğini yapabilir. Biz kimseye niye böyle yapıyorsun falan demedik, demeyiz de. Ama bizim doğrumuz bu. Bizim baktığımız şey sonuç. Yani biz böyle ıvırla zıvırla işte o oymuş, bu buymuş, öyle olursa öyle olurmuş, böyle olursa böyle olurmuş. Biz görmeyiz arkadaşlar. Bizim hedefimiz başarı. Eğer biz başarıyı sağlıyorsak işletmede sorun yok demektir bizim için. Ki Allah'a şükür başarıyı da sağlıyoruz. Çok şükür hiçbir sorun sıkıntı olmadan üretime devam ediyoruz. O yüzden buradan doktor arkadaşıma da selamlar, saygılar sunarım. Yani doktor arkadaşım, sizin doğrunuz size doğru, bizim doğrumuz bize doğru. Yani biz bildiğimiz yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Yani bunlar imkansızlık için yapılan bir şey değil. Bizim her türlü imkanımız var Allah'a şükür. Her türlü imkanımız var. Her şeyi yaparız istesek ama biz bunu sağlıklı bulduğumuz için bunu uyguluyoruz. Bakın şuraya mesela dikkat edin. Hayvanların yattığı yerler tamamen bu tümsekler arkadaşlar. Yani bu tümseye yatıyor hayvanlar. Kışın da buraya yatacak bunlar büyük ihtimal. Yani içeriye girmeyecek bu hayvanlar. Yani bu tümsekleri de bunlar için yaptık. Burada hayvanlar rahat ediyorlar. Kışın da rahat edecekler. Yani bunun üstü sıcak olacak. Yani alttan sıcaklık gelecek bu hayvanlara. Burada yatacaklar. Yani yaşayıp göreceğiz inşallah. Yani bu hayvanların kışında yatakları büyük ihtimalle burası olacak. Bu dünkü videomuzda da işte şey almıştık. Fıstık küspesi gelmişti. Onun içeriğini soran arkadaşlarımız oldu. Fıstık küspesinin içeriğini ben merak etmedim, araştırmadım da sağ olsun içinizden bir arkadaşımız araştırmış, oraya yorum olarak atmış. Yani 30 protein falan var diyor ama öyle bir şey yoktur arkadaşlar, zannetmiyorum. 30 proteinli bir ürün o paraya alma şansımız yok bizim. Ben de analiz yaptırmadım. Yani gerçek değeri elimde yok benim arkadaşlar. Yani o fıstık proteininin gerçek değeri benim elimde yok. O yüzden onun değeri hakkında size bir bilgi veremeyeceğim ama şöyle bir şey oldu. Eyvah. Yonca'nın gözüne boynuz vurmuşlar arkadaşlar ya. Tüh. Şöyle bir şey oldu.
Ekstra yediler arkadaşlar. Yani normal rasyonumun üstüne bir çuval attım dün. Hani alıştırayım diye bir çuval dün attım. Bugün de iki çuval atarım. Yarın üç çuval açarım. Öyle her gün bir çuval bir çuval yükseltirim. O bir çuvalı ekstra yediler. Hatta daha iştahlı yediler arkadaşlar. Yani bugün yemleri erken bitti. Normalde 12'de biten yem bugün 11'de bitti arkadaşlar. Yani fıstık rasyonunun bilmiyorum daha tam net emin değiliz ama daha bir çuval yem yedirdik işte. Zaten ATK'ya alıştılar artık. ATK'ya girdik. ATK'da sorun yok. Maşallah. Pörtlek gözlü. Yonca'nın gözüne boynuz vurmuşlar arkadaşlar ya. Tüh. Kızım, Yonca. Ne oldu kızım gözüne? Gel bakayım. Ne oldu kızım? Ha? Aç bakayım. Aç bakayım. Ay. Acıttılar mı gözünü kızım? Ha? Boynuz mu vurdular gözüne? Aç bakayım kızım. Yonca. Aç kızım. Ay kızarmış arkadaşlar ya. Dur, dur kızım dur. İyi iyi, yok önemli bir şey yok kızım, geçer bu geçer. Ha. Güzel kızım benim. Ben bunları görüyorum ya. Ben başka bir şey görmüyorum. Benim gözüm başka bir şey görmüyor. Siz incikle boncukla uğraşıyorsunuz. Nasıl? Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Buraya bir daha bakalım da. Buğra da iri. Erdem kadar olmasa da iri arkadaşlar. Güzel, çok güzel maşallah. İnek de etenesini atar birazdan. Allah'ın izniyle sorunsuz, sıkıntısız. Bunlar da hayatına devam eder giderler inşallah. Buğra yatmış. Biraz dinlensin. Bunu sağacağım arkadaşlar. Bunun ağız sütünü almam lazım biraz. Çok fazla ağız var. Memeleri çok dolu. Buğra oğlum yattın mı oğlum? Heh. Yatsın dinlensin arkadaşlar. Ağzını içti. Biraz kendine gelsin. İnek de şimdi buraya yatar. İnek de rahat rahat etenesini atsın. Geliriz bir daha bakarız. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Vallahi uzun olmuş video ya. Hakkınızı helal edin. Gene çok konuştum.
Hepiniz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Eleştiri yapan arkadaşlarımı da çok seviyorum. Sizler de sağ olun, var olun. Bize böyle öneriler bulunursanız biz de böyle bildiğimizi anlatma fırsatı buluyoruz. İsteyeniz çok şunu yap, bunu yap, bunu çek diyorsunuz da arkadaşlar benim vaktim yani az yani. Ben elimden geldiğince video çekip paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar arkadaşlar. Hoşça kalın.